İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. İyi bir gün geçirmişsinizdir. Ve bugün gene karşınızdayım. Temmuz ayı da bitti. Ağustos'a girdik. Bugün gündem yoğun. Evet, yani geçen hafta beni izleyenler de bilir, burada hep isyan ediyordum. Haber yok, haber yok, bir şeyler yok, gelişmeler yok diye. Bugün artık gündem yok. Berke Doğan hoş geldin. Selamlar, beklemedeyiz. Geldim. Tam beklerken siz, ben de geldim Berke Doğan. Hemen geçiyoruz bugünün başlıklarına. Arda Güler'e hem övgü hem uyarı. Biliyorsunuz ki Milan'la bir hazırlık maçı yapıldı ve Arda Güler burada ilk 11 başladı ve 45 dakika kadar oynadı. Ve bununla ilgili gelişmeler var. Neler yaşandı, neler bitti onları anlatacağız. Şimdi Yusuf Dikeç, Olimpiyat ikincimiz atıcılıkta 10 metre erkekler, daha doğrusu 10 metre karışık havalı tabancada Yusuf Dikeç dünya gündeminde ve ilk defa da konuştu. İlk defa yayın bir açıklama yaptı bugün sabah saatlerinde. Ben o ilk açıklamayı size aktaracağım. Büyük skandal var. Olimpiyatlardan devam edeceğiz. Busenaz'a erkek rakip çıktı. Busenaz Sürmeneli kadınlarda biliyorsunuz ki 66 kilodaydı yanlış hatırlamıyorsam. Rakibi erkek. Erkekle dövüşecek Busenaz. Olimpiyat oyunlarında bugün ne yaptık onları sırayla anlatacağım. Zaten birçoğunu biliyorsunuz, orayı hızlı geçeceğim. Sonra geçeceğiz tekrar futbola. Çaydanlık Süper Ligi diye devam edeceğim. Çaydanlık Süper Ligi deyince bir kafalar karışıyor şu anda. Neler olduğunu anlatacağım. Çaydanlıkla ilgili bir şey var Süper Lig'de. Ve Mourinho'nun planları alt üst oldu. Bu da Fenerbahçelilere biraz kötü haber var. Galatasaray aradığını buldu dedik. Bu da Galatasaray'ın bir transfer haberi var. Onunla ilgili ve Fener'in transferinde İtalyanlar yazdı. Corriere dello Sport'ta önemli bir haber var Fenerbahçe ile ilgili. Onu aktaracağım. Evet, bugünün yayınına geçmeden önce şöyle yere çöp atan elleriniz kırılsın. İyi yayınlar. Uzun zamandır görmedim yere çöp atan elleriniz kırılsın seni. Güzel bir yayın olacak. Güzel bir yayına geldin. Bir arkadaş daha vardı. Üyem, tek üyem. <laughs> O da Ozan Lukka. Umarım o da gelir yetişir. Çünkü güzel bir yayın olacak bugün. Evet, geçiyoruz Arda Güler'e. Milan'la hazırlık maçında ilk 11'de forma şansı bulan Arda Güler performansı çok iyiydi. Bakın ben maçı gerçekten sadece Arda Güler'le oynadığı dakikaları izledim. Arda Güler oyundan çıktıktan sonra tekrardan TRT Spor Yıldız'a döndüm. Olimpiyatlara falan baktım.
Çok iyi oynadı. Yani net çok iyi oynadı. Zaten oyun istatistiklerini de anlatacağım Arda Güler'in. Ama öncesinde maç sonrasında neler olmuş onları bir bakalım. Karşılaşmanın ilk yarısında sergilediği performansla Real Madrid taraftarının gönlünü fetheden Arda Güler bu sezon oynayacak gelecek maçlarda daha iyi olacağını sinyalini verdi. Peki Carlo Ancelotti, Real Madrid'in teknik direktörü, maçtan sonra yaptığı basın toplantısında Arda Güler'e değindi. Net olarak Arda Güler'le ilgili açıklamalarda bulundu. Dedi ki Ancelotti, Arda Güler tatilde çok iyi çalıştı. Daha güçlü, daha dirençli ve aynı kalitede geldi. Arda gelecekte orta saha oynarsa tarihin en iyilerinden biri olabilir. Onun için en iyi pozisyon 10 numara ya da biraz orta saha. Solda oynamak onun için iyi değil çünkü sol ayaklı ve sağda daha fazla şut fırsatı bulabilir. Arda için önemli bir sezon olacak. Daha büyük bir rol alacak. Bakın şimdi burada birçok arkadaş bana da tepki göstermişti. Ben Arda Güler'in orta sahada oynayacağını, Modric'in pozisyonunda, Kroos'un önünde, yani Kroos'un pozisyonu olmaz ama Kroos'un önünde bir pozisyonda, Bellingham'ın arkasında, merkez orta sahada 10 numarada oynayacağını burada beni uzun zamandır izleyenler bilirler. Ben bunu defalarca kez söyledim. Ki Defensa Central'da çıktı, Marca'da çıktı, As'ta çıktı, Corriere dello Sport'ta çıktı. Birçok haber sitesinde çıktı Arda'nın 10 numara mevkiinde oynayacağıyla ilgili. Yok olmaz o işte sahada oynayacak da bilmem neydi, Mbappe geldi de transfer olacak da, burada bana da tepki gösterenler oldu. Ben hiçbir şey demedim. Zaman bir şekilde birilerini haklı çıkaracaktı biliyordum ama haklı çıkan ben oldum. Bu konuda da mütevazi de davranmayacağım. Çünkü çok ağır laflar da işittim. Yani alındığım laflar da oldu bu konuda. Ama Ancelotti bu maçta da gösterdi ki Arda Güler orta sahada oynayacak. 10 numara mevkiinde oynayacak ya da biraz daha 10 numaranın gerisinde. Yani orta sahada. Artık Arda Güler orta sahada ve Ancelotti onu geldiği günden beri orada oynatmak istiyor. Sadece o orta saha çok kalabalık olduğu için Arda Güler çok yer bulamıyordu ve onun için en iyi nokta o dönem sağ kanattı ve orada oynadı. İlk 11'de sahaya çıktı. Arda Güler 45 dakika oynadı. İstatistikleri şu şekilde. Arda Güler'in 34 defa topla buluşmuş. 21 pas, 19'u isabetli. Sadece 2 tane isabetsiz pas var. 3 orta, biri isabetli. Bir şut, tek şut çekmiş, o da isabetli. Bir defa çalım atmış maç boyunca. 2 defa top kapmış. 8 defa ikili mücadeleye girmiş Milan maçında.
Ve 4'ünü de bu ikili mücadeleleri kazanmış Arda Güler. Peki bir haber daha var. İspanyol gazetesinde Arda Güler <laughs> Modric Arda Güler'e bir şey demiş maçın ortasında. Arda Güler'in şut atmamasını gözden kaçırmayan Luka Modric maçın ortasında devreye girdi ve Arda Güler'i uyardı. Bakın İspanyol gazetelerinde, İspanyol basınında yer aldı bu haber. Haberde fırsat gelmesine rağmen şut denemeyen Güler'i Modric bunu yapma, şansın varken uzaktan denemekten korkma, harika vuruşların var, bundan yararlan diye uyarmış maçın ortasında birkaç tane İspanyol gazetesinde bu haber çıktı. Peki Arda Güler'le ilgili haber bu kadar. Şimdi geçmeden önce bir yorumlara bakalım. Yere çöp atan elleriniz kırılsın. Maçı gece 3'te izledim mi? Yok. İlk yarısını izleyebildim sadece. Sonra olimpiyatların şeyleri vardı, tekrarları vardı. Gündüz kaçırdığım bazı müsabakalar var. Onlara baktım. Bir de sabahda erken kalkmam gerekiyordu. O yüzden çok da fazla duramazdım zaten. Ömer Faruk Öz, ben de hep buralardayım ama yazmıyorum. Hoş geldin Ömer Faruk. Dili olan konuşuyor. Arda Odegaard gibi 8 numara olur mu sence? Şimdi olabilir. Olabilir. Oğuzhan Poyrazoğlu TV 8 numaraya evrilebilir mi sence? Martin Odegaard gibi yoksa Dybala tarzı bir 10 numara olur. Valla bana kalırsa Arda Güler, şimdi Odegaard'ın da fizik kapasitesi çok yüksek. Dybala'nın da öyle. Şimdi Arda Güler bu noktada birazcık fizik üstünlüğü kuramadığı için bu noktalarda biraz zaafı var şimdi. Ama Luka Modric de aşağı yukarı aynı fizik kapasitesine sahip. Bana kalırsa ne Odegaard ne Dybala, Arda Güler. Arda Güler'in <laughs> sistemi, Arda Güler'in oyunu Arda Güler oyunudur. O yüzden ben bir Modric'in 10 numara pozisyonda oynaması gibi düşünüyorum ben Arda Güler'in. Nasıl Modric o bulunduğu pozisyonda Kroos'la beraber çok iyi işler yapıyorlardı gerçekten. Yani Kroos'un gitmesi de yazık oldu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir Modric'in alın siz 10 numaraya koyun. Yani böyle bir oyuncu çıkacaktır diye düşünüyorum ki zaten bakın Kroos, yani Toni Kroos futbolu bırakmasına rağmen Arda Güler'i bırakmıyor. Telefonla falan konuşuyorlarmış. Arda'yı arıyormuş falan. Aynı şekilde Luka Modric de şey yapıyor. Sürekli Arda ile ilgileniyor. Sürekli Arda'ya bir şeyler katıyor. Öğretmen gibi. Yani acayip yani o konuda Modric ile Kroos'un elleri üzerinde ki Kroos futbolu bırakmasına rağmen böyle. O yüzden Arda'nın oyun stiline benzeyen oyuncular kim sence?
Valla Arda'nın şöyle değişik bir oyun stili var. Arda çok iyi pas atıyor. Ve tek paslarda, yani gelen toplarda, direkt atılan paslarda o tek bir ayak hamlesiyle oyuncuyu düşürüyor ya, yani pas atarak. Yani bunu yapabilen çok az oyuncu ve çok kilit pasları var. Hani direkt Arda'ya benzeyen oyuncu şu an aklıma gelmiyor ama aklıma gelen örnekler de net ona benzemiyor yani. Ama bunu bir düşüneyim, bir sonraki yayında söyleyeyim yani Arda'nın oyunu kime benziyor. Ama dediğim gibi Luka Modric zaten aynen topu alışı. Hikmet Karaman hoş geldin bu arada. Yani Arda'nın oyun stili çok farklı. Yani birçok oyuncu fiziğini kullanıyor, yeteneğini kullanıyor bazıları, ikisini birden. Şimdi Arda Güler de o fizik kapasiteyi çok iyi kullanamadığı için ki Milan maçında da gördük. Yani ikili mücadelelerin yarısını kazanabilmiş. Yani o da fizik kapasitesinden kaynaklanıyor. Ama sadece iki tane hatalı pası var. Yani o paslar da ya ben hatırlamıyorum bile, yani o kadar gözümden kaçmış o paslar. Yani adam müthiş bir pasör. O yüzden farklı bir yapısı var. O, şu anda aklıma gelmedi stili benzeyen. Yani aklıma gelenlerin de hiçbir stili benzemiyor bence. Selamlar, kolay gelsin. Yayınını severek takip ediyorum. Yayınlar Güray Gündüz. Hoş geldin Güray diyoruz. Ve devam ediyoruz olimpiyatlara. Evet, sabahın köründe kalkıp çalıştığım için ben o sabahları radyo izliyorum. Radyo Golü izliyorum. Emre Tilev'i bilirsiniz. Emre Tilev Türkiye'nin en iyi spikerlerinden biri. Onun programını hiç kaçırmadan izlerim ben. David de Souza'nın Chelsea'ye attığı golü bilenler Emre Tilev'in sesini bilirler. Harry Kewell'ın Bordeaux'a attığı, Sabri'nin Bordeaux'a attığı o 4-3'lük maçı bilenler Emre Tilev'i bilirler. Çok yıllarının 35 yıllık gazetecidir aynı zamanda. Şimdi ben onu izledim. Emre Tilev Radyo Gol'e bağladı Yusuf Dikeç'i. Bütün dünyada adam inanılmaz bir şekilde TT olmuş. Ben de bu görseli çok beğendim. Japonlar yapmış galiba bu görseli. Acayip bir şey. Yani adam gitti ekmek almaya gider gibi gidip gümüş madalya alıp <laughs> geldi dediler. Ya, yarıldım bu <laughs> yoruma. 2 dünya 5 Avrupa şampiyonu madalyası bulunan Dikeç dünyada da gündem oldu. Şimdi bazı sorular var. Hani rakibini görmüşsünüzdür. Buralarda böyle bir şeyler bir şeyler böyle kemikler, iskeletler, gözüne iki tane lens takmış falan öyle atıyor. Bizimki sadece gözlüğü var işte. O normal kendi kullandığı gözlüğü. Adamın karpuz seçerken bir fotoğrafı var. Aynı gözlük var. Karpuz seçtiği gözlükle herif gümüş madalya aldı. Şimdi onunla ilgili sorular soruyorlar. İşte bizde böyle ekipman falan eksikliği mi var diye. Şimdi emekli astsubaymış öncelikle. Jandarma astsubaymış. Onu öğrendim. İki gözle atmanın daha avantajlı olduğunu söylüyor. Araştırmalar yapmış bununla ilgili. Herkes tek gözünü kapatıyor. Hatta şey koyuyorlar. Buraya bir bant gibi bir şey koyuyorlar. Öyle tek gözle ateş ediyorlar. Ama Yusuf Dikeç iki gözle atmanın daha avantajlı olduğunu düşünüyor. Daha sağlıklı atılabilir, daha sağlıklı görülebildiğini düşünüyor. Ekipman eksikliği yok. Federasyon ve Olimpiyat Komitesi, Federasyon Spor Bakanlığı hepsi her türlü ekipmanı sağlıyorlar isterlerse ama Emre Dikeç ihtiyaç duymamış. Bir de bir lafı var, çok etkiledi beni. Dünya seni konuşuyor dedi Emre Tilev, ne düşünüyorsun dedi. Dünya beni konuşmuyor, dünya Türkiye'yi konuşuyor. Biz sadece simgeyiz dedi. Tüylerimi diken diken etti bu sözü Emre Dikeç'in. Helal olsun. Valla inanılmaz bir gurur yani. Daha da gururlar geliyor. Elon Musk'tan bir yorum var. Yusuf Dikeç'le ilgili. Rahat hareketlerinde Tesla X şirketinin sahibi ABD'li milyarder iş insanı Elon Musk da kayıtsız kalamadı. Dikeç için yapılan bir paylaşıma nice diye bir yorum yaptı. Onun da dikkatini çekmiş Elon Musk'ın. Peki. Şimdi geçiyoruz. Büyük bir skandal. Bakın bu büyük bir skandal. Busenaz Sürmeneli'yi biliyorsunuz ki şu anda dünya sıralamasında bir numaralı boksör. Son olimpiyat şampiyonumuz. Bu bir kadın var Kelif diye. İlk ismini unuttum. Irina Kelif miydi? Ne öyle bir şeydi. Cezayirli erkek olduğu düşünülüyor. Çünkü 2023 İBA Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası'nda cinsiyet uygunluk testinde başarısız olduğu gerekçesiyle diskalifiye edilmiş. Yani kadınlar boks şampiyonasında bu eleman erkek çıkmış ve diskalifiye edilmiş. Ama olimpiyat, şu anki Dünya Olimpiyat Komitesi bu diskalifiye göz ardı ediyor ve olimpiyatlarda uyumlusun diyorlar. Bir test daha yapılmış, uyumluluk belgesi verilmiş ve şu anda yarışıyor. Bugün İtalyan rakibine Carini'yi 46 saniyede yendi. Yendi derken Carini yumruktan sonra çekildi. Yani dedi ki o kadar sert bir yumruk attı ki dedi, yani erkek gibi bir yumruk geldi ve kendi sağlığını düşünerek çekildi. Hatta Meloni, şu anda İtalya Cumhurbaşkanı Meloni de tepki gösterdi. Ben öyle dövüşmesini isterdim falan dedi ama adil şartlarda dövüşmesini isterdim dedi. Olimpiyat Komitesi'ne tepki gösterdi. Bugün yarın bir şey gelebilir. Bu Khelif'le ilgili bir yaptırım gelebilir, diskalifiye edilebilir bilmiyorum ama Busenaz Sürmeneli'nin de rakibi olma ihtimali var. İtalyan Carini böyle gözyaşlarına boğuldu. Çünkü 4 yıldır, hatta 4 yıldır değil yani son 4 yıldır olimpiyatlara çalışıyor ama biliyorsunuz ki olimpiyattaki sporcular çocuklukluğundan beri bu ana çalışırlar. Her günleri, çocukluğundan beri her günleri bu olimpiyat mücadelesi için çalışırlar. O yüzden bütün emeklerinin işte bir haksızlık sonucu kaybetmesi sonrası gözyaşlarına hakim olamadı. La Gazzetta dello Sport'ta bu maçı manşetten verdi. Cezayirli boksörün bir önceki maçtaki rakibine bir röportaj yapmışlar. Yani Khelif'in yendiği Meksikalı Bir röportaj yapmış. Demiş ki o eski rakibi, yumrukları acıtıyor. Antrenman yaptığım bazı erkeklerden bile daha sert vuruyor. Yani birkaç fotoğraf var cinsiyet değiştirdiğine dair. Şimdi onları da teyitleyemediğim için göstermiyorum ama bir sonraki yayında daha da bir ortada bir materyal olur. Anlatırım ama gerçekten büyük bir skandal. Eğer böyle bir cinsiyet değiştirip kadınlar mücadelesine katıldıysa, çünkü şöyle bir durum var. Hemen bir sonraki grafiğe geçeyim. Hatta bu grafiği büyüteyim ben size. Şimdi Busenaz Sürmeneli bu Tayvanlı rakibiyle karşılaşacak ve yarı finale çıkması muhtemelen, çok büyük ihtimalle çıkacak. Bu Khelif de yarı finale çıktığı zaman Busenaz Sürmeneli'nin rakibi olacak. Şu anda dünya 1 numarası Busenaz. Bu Khelif de dünya 5 numarası. Yani bir erkekle mücadele etmek zorunda kalacak. Bununla ilgili bence Türkiye'den de artık Spor Bakanlığı falan bir şeye geçmeli, harekete geçmeli. Yani tekrardan müracaat edilsin. Olmadı yeniden bu müsabakalar hemen öncesi. Olmadı bu müsabakalar ertelensin. Hiçbir problem yok. Daha 11'ine kadar vakit var. Bir kez daha test yapılsın. Nasıl uyumlu çıkıyor? Nasıl Dünya Kupası'nda uyumlu çıkmadı da diskalifiye edildi? Erkek çıktı. Olimpiyatlarda nasıl oldu da uyumlu çıktı? Valla inanılmaz bir skandal bu. Belki de birileri birilerine para yedirdi. Yediremez mi? Yedirir. FIFA'da bile yapıyorlar. Olimpiyat ne? Olimpiyatta alasını yaparlar. Ve ne demiş yere çöp atan elleriniz kırılsın. Trans ve intersex <clears throat> bireyler için özel bir kategori oluşturursa daha adil olur ama şöyle sporcu bulamazlar. Yok yani benim bildiğim bir iki tane belki sporcu vardır dünyada olimpiyat seviyesine çıkmış trans. Yani onlar da yani branşlarını falan ayarlamak falan yapamazsın. Öyle bir şey yok. Çünkü genelde o bireyler spor müsabakalarında falan yer almıyorlar. Yani belki uzun yıllar sonra olabilir ama şu anda günümüzde öyle bir şey söz konusu değil. Zaten papalık bile devreye girdi biliyorsunuz ki <laughs> olimpiyatlardaki açılış törenleriyle ilgili. Papa da bir iki açıklama yapmış ki yani zaten hani İslam dünyası, Türkiye falan hani tepki gösterdiler. O ayrı bir şey. Ya herkesin kendi fikridir. Ben karışmıyorum. Bu konuda da nötrüm. Ama Papa bile, Hristiyanlar dünyası bile biraz ayağa kalktı, koptu yani. Öyle bir trans olimpiyatları falan <laughs> yapsalar herhalde gerçekten Avrupa'da yer yerinden oynar diye düşünüyorum ama <laughs> olabilir. Evet, geçiyoruz. Bugün neler yaptık olimpiyatlarda? Önemli işler başardık. 17 yaşındaki milli okçumuz Elif Berra Gökkır 32'de rakibini yendi. Yaklaşık 1-2 saat önceydi. Canlı olarak izledim. Yelken'de Merve Vatan elendi. Ona teşekkür ediyoruz. Hatice Akbaş madalyayı garantiledi. Olimpiyat oyunlarında milli boksörümüz Hatice Akbaş 54 kilo çeyrek finalinde Moğolistan'dan Mugun Senkak'ı 5-0 yenerek finale yükseldi.
Ve Paris Olimpiyat Oyunları'nda Ulaş Berkim Tümer erkekler son 32 turunda Hollanda'dan Villier'i 6-2 yenerek son 16'ya yükseldi. Okçulukta da Ulaş iyiydi ki milli takımda da yani takım oyununda da iyi atışlar yaptı. Milli yelkencimiz Yiğit Yalçın Çıtak da 13. sırada bitirdi. O da elenecek çok büyük ihtimalle çünkü ilk 10'da bitirmesi gerekiyor. Busenaz Çakıroğlu çeyrek finalde tam hızıyla devam ediyor. Onu anlattım zaten. Geçiyorum. Ecem Dönmez, Ela Naz Özdemir, Gizem Güvenç ve Zehra Duru Bilgin'den oluşan kadınlar 4x200 serbest bayrak takımımız yüzmede 8.05'lik derecesiyle serinin 8.si sıralamanın da 16. son sırada ne yazık ki oyunlara veda ettik. Filenin Sultanları çeyrek finali garantiledi. Dominik'i 3-1 yendi. Harika bir maçtı. Onu da izledik sabah. Milli atletimiz Meryem Bekmez kadınlar 20 kilometre yürüyüşte 40. oldu. Olimpiyat oyunlarında milli okçumuz Muhammed Abdullah Yıldırmış da 6-2 Brady Ellison'a yenildi ama Brady Ellison zaten madalya favorilerinden biri. Zor bir eşleşme oldu ve 6-2 kaybetti. Olimpiyat oyunlarında milli atletimiz Salih Korkmaz erkekler 20 kilometre yürüyüşte 1 saat 29'luk dereceyle 45. oldu. O da böyle bir gün geçirdik işte. <clears throat> Bazı başarılar var, bazı başarısızlıklar da var. Yapacak bir şey yok. Olimpiyatlara katılmak bile, 102 sporcuyla katılmak bile çok iyi bir şey. Yani inanılmaz bir şey ki Türkiye gibi yani böyle sistemin kötü olduğu, arızalı olduğu ve çoğu altyapının iyi çalışmadığı bir ülkede 102 tane sporcu mükemmel bir başarı olimpiyatlara katılmak. Bu konuda da Fenerbahçe'yi de tebrik etmeden geçemeyeceğim. Çünkü en büyük yatırımı da onlar yapıyor gerçekten. <clears throat> Evet, Miriş PV hoş geldin. Azerbaycan'dan geldi sanırım. Selam olsun bütün Azerbaycan'a. Evet, şimdi Çaydanlık Süper Ligi dedim ben. Süper Lig'in yeni şampiyonluk kupası sosyal medyada alay konusu oldu. Bence de çok kötü. Eski kupanın daha iyi olduğunu savunan futbol severler yeni kupayı çaydanlık, güğüm, semaver gibi eşyalara <laughs> benzettiler. Türkiye Futbol Federasyonu yeni logosu şampiyonluk kupası dün tanıtıldı falan filan. Ya bu gerçekten ben de <clears throat> beğenmedim ya. Biraz da yakından da göstereyim böyle herkese. Eski kupa çok daha güzeldi bence de. Yani bu kupayı ben beğenmedim. Hatta bugün benim çalıştığım yerde de arkadaşlar aralarında böyle bir bu kupanın muhabbeti oldu. Bir tane Galatasaraylı arkadaş var. Dedi ki Fenerbahçe'de ya dedi bu kupa güzel değilmiş. Bu sefer siz alın dedi. Beğenmedim dedi. Fenerbahçeli arkadaş da dedi ki ya dedi abi dedi 10 yıldır dedi kupa almıyoruz dedi ama yani bizim bile alasımız gelmedi şunu dedi. <laughs> Gerçekten çok iyi bir muhabbetti. Biz çok güldük ama gerçekten kupa kötü ya. Yani böyle şampiyonluk kupası biraz daha ne bileyim altınlı maltınlı bir şeyler olabilirdi. Böyle çok boş olmuş yani. Eski kupa çok daha güzeldi.
Onu da söylemeden edemeyeceğim ve Fenerbahçelilere geçiyoruz şimdi. Mourinho'nun planları alt üst oldu. Lille karşılaşmasında Fred yok. Hatta bir ay yok Fred. Bir aylık sakatlıkların da birazcık sıkıntısı olur. Bir ayın üzerine bir 10 gün daha koyun. 40 gün kadar tam performans alamazsınız. 40-45 gün boyunca. Çok yazık oldu. Lille karşısında çok önemli bir argümandı Fred. Ne yazık ki oynayamayacak 3. eleme turunda. Ama umarım daha hızlı iyileşir falan gelir ama biraz zor. Bakalım Mourinho orada neler yapacak. İsmail Yüksek, Krunic kesinlikle yetersiz. Lille karşısında nasıl dayanacak o orta sahanın orası gerçekten bilmiyorum. Ama Fener'e başarılar diliyorum. Galatasaray'a transfer müjdesi dedik. Galatasaray Norwich City'de bir teklif yaptı Gabriel Sara için. Fotoğrafını getirmedim çünkü reddedildi teklif. 25 milyon 30 milyon euro arasında bir şey istemişler. Hatta 25'e opsiyon istemişler, 30'a tam demişler ki kemiksiz 30'a okey ama bugün Avusturya basınında çıkan habere Avusturya Ligi ekiplerinden Red Bull Salzburg forması giyen Luka Sucic transfer görüşmelerine başladı. 21 yaşındaki Hırvat yıldıza transfer görüşmeleri için izin verdiği belirtilen takım izin vermiş. Galatasaray'la temaslara başladı. Galatasaray'ın değil Avrupa'nın önde gelen kulüplerinden Monaco ve Borussia Dortmund'la ilgilendiği ve transfer görüşmelerinde bulunduğu belirtildi. 128 maçta forma giyen Luka Sucic 18 kez ağları havalandırırken 19 asist yapmayı başardı. Avusturya ekibiyle sözleşmesi gelecek yıl sona erecek genç yıldızın güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Burada birazcık şöyle, Sucic tabii ki o kadar böyle Borussia Dortmund, yani Monaco seviyesinde okey de Dortmund seviyesine bence Dortmund'da yedek kalır ama Galatasaray'da tak diye ilk 11'de oynar ki yabancı sınırladığı bir sezonda Sucic çok maç oynar. Yaşı genç. Yaşı genç olduğu için Avusturya ekibi şu anda elinden çıkarmak istiyor. Çünkü seneye sözleşmesi bitecek ve gidecek. %100 gidecek. Ondan bir para kazanmak istiyor. Galatasaray'ın şu anda ne kadar teklif vereceği henüz belli değil ama 15 milyon euro seviyesinde olduğu için 12-13'e çekmeye çalışacak onu. Ama Red Bull da onu biraz arttırmak isteyecektir. Bence 15 civarı bir yerde, 15'in çok yakınında bir yerde anlaşacaklardır. Eğer anlaşılırsa. Fener atağa kalktı. Bir sonraki habere geçeyim. Ondan sonra yorumları okuyacağım. Fenerbahçe Sofyan Amrabat, 27 yaşındaki Faslı yıldız Sofyan Amrabat transferi için ciddi takım pozisyonunda olduğu ileri sürüldü. Nerede? İtalyan gazetesi Corriere dello Sport'ta.
Manchester United'dan kiralık sözleşme sona eren Fiorentina'ya geri dönen, Fiorentina istemiyor Sofyan Amrabat'ı. Galatasaray Olympiakos çıktı. Haberleri biliyorsunuz zaten. Haber şu. Amrabat'ı bitirmeye yakın 10 milyon euronun üzerinde bir teklif sunmuş Fenerbahçe. Haber bu. Yeni olan haber bu. Fenerbahçe Sofyan Amrabat için teklif sunmuş. Bakalım. Önümüzdeki günlerde bu transferde netlik kazanacak. Ben yani Lille maçına falan yetişmez de onun suçumu soranlar olur. Ben baştan söyleyeyim. Lille maçına yetişmesi için yarın falan gelmesi lazım ki yeniden liste verilecek mi? O konudan da emin değilim. Yoksa aynı listeyle mi gitmek zorundalar? Herhalde yeni liste verilebiliyor. Öyle biliyorum. Ama lig için düşünün bunu. Yani Şampiyonlar Ligi'ne katılan bir Fenerbahçe ve Süper Lig için düşünün. Sofyan Amrabat ve Fred'in olduğu o ikili müthiş olur. Müthiş olur yani. O orta saha çok zor geçilir yani. Fenerbahçe'yi de inanılmaz ileri götüren bir şey olur. Corriere dello Sport bu haberi ikinci defa yapıyor. Demek ki durum ciddi. Fenerbahçeler hazırlıklı olsun. Yani yakında böyle bir transfer gelebilir. Evet, bugünün haberleri bu kadar. Uğur Yeşilyurt hoş geldin. Arda Real Madrid ve Türkiye'nin geleceğidir. 03.30'da bu maçı seyrettim. Real'in önümüzdeki 10 numarasıdır. Evet, ben de 03.30'da gecenin o vaktinde izledim. Ama gündüzden kaçırdığım bazı olimpiyat müsabakaları vardı. Eurospor 1 ve Eurospor 2'de onlar vardı. Onları da izlemek istedim. O yüzden Arda oyundan çıktıktan sonra ben de maçın devamını izlemedim yani. Zaten genelde de öyle oluyor. Arda'yı izleyip çıkıyoruz falan. Diğerlerine bakmıyoruz. O bir yanlış tabii ki. Aslında bütün takımı değerlendirmek lazım. Ama başka şeyler var bu aralar. Onlara da odaklandık. Aynen yani Free Filistin. Ben de öyle ilk yarıyı izledim sonra çıktım. Uğur Yeşilyurt harikaydı. Şöyle söyleyeyim Arda Güler'le ilgili yayını kapatmadan önce zaten çok da geç oldu. Saat 11'i de çeyrek geçiyor. Beklediğimin çok çok üstündeydi. Evet, ben Arda Güler'den iyi bir performans bekliyordum. Bak onu söyleyeyim. Net bekliyordum. Ama benim beklediğimin bile üstünde bir performans sergiledi ve şaşırdım. Hatta şöyle diyeyim, milli takımda falan oynadığı performansın 10 katı falandı yani. Sanki milli takımda sakattı, sakatlıktan gelip iyileşmiş gibi oynadı. Öyle arada gerçekten uçurum vardı. Şaşırdım yani. Ama bir yandan da gururlandım. Önemli bir yani Ancelotti'ye de önemli bir işaret oldu bu Arda Güler. Bu sene Ancelotti'nin kafası karışık.
<laughs> Evet öyle. Arda'nı izler ondan sonra ben de. Herhalde ben de ilk yarıdan sonra seyretmedim. Kaleye şut çekince gol olacak sandım. Gol olsaydı valla güzel olurdu. Tam da böyle üstüne çilek olurdu yani gol. Mükemmel olurdu. Evet, başka sorular varsa alayım, yoksa yayını kapatalım artık. Yarım saate gidiyor. Bugün bayağı dolu dolu bir şey oldu, program oldu. Yarın da galiba henüz olimpiyat programına bakamadım ama yarın da çok fazla milli sporcumuz mücadele edecek. Onları da tekrardan yarın buradayım zaten. Anlatmaya da devam edeceğim. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Gözünüze kulağınıza sağlık, beni izlediğiniz, dinlediğiniz. Evet, bir beğeni, Hikmet Karaman çok teşekkür ediyorum. Ben unutuyorum yani, ben bu YouTube olayına hala alışamadım. Beğenileri falan, bir beğenin, yorum yapın falan, onları demeyi unutuyorum gerçekten. Aynen öyle. Çocuk bize futbolu sevdirdi gerçekten, Arda birçok insana. Yarın da var, evet yarın da var. Ya bakacağım. Team Türkiye diye bir Twitter hesabı var. Bu resmi bir hesaptır. Türkiye Olimpiyat takımının hesabı. Onu takip edin. Sabahleyin çok erken vakitte. Ben sabahları 5.30'da falan kalkıp işe başlıyorum. Güne başlıyorum. Biz gece bu saatlere kadar da çalışıyoruz. O yüzden sabahın o saatlerinde günün programını yayınlıyorlar. Orada öğrenebiliyoruz. Hepinize teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.